Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde Trabzonspor var. Trabzonspor yirmi sekizinci haftanın karşılaşmasını Kasımpaşa deplasmanında oynayacak ve Fenerbahçe maçının yaralarını bir manada sarmaya çalışacak bu karşılaşmayla yeniden yukarıya doğru çıkmanın, zirve hesabı yapmanın başlangıcı olarak ya da bir başka söyleyişle yeni bir serinin başlangıcı olarak Kasımpaşa maçını kazanmak isteyecek. Şimdi gündemimizde Trabzonspor var demiştik. Trabzonspor'un gündeminde neler var? Onları da sizlere anlatmaya çalışacağım. Bir başlık başlık ilerleyelim isterseniz. O isimden yönetime bir mesaj geldi. Beni artık alın diyor. Kim o isim? Onu konuşacağız. Gündeme getireceğiz. Yıldız isimle özel görüşme yapıyor Trabzonspor. Gerçekten de bu görüşmenin önemi çok büyük. Çünkü Trabzonspor adına önemli bir hamle olacak diye düşünüyorum. Ee, Serkan Asan biliyorsunuz Fenerbahçe maçında yaptığı hatayla bir anda gündeme sanki o maçın kaybedilmesindeki en önemli aktörmüş gibi göründü. İşte Serkan Asan'a çok uzaklardan bir moral geldi ve Serkan Asan'ın yeniden e, Trabzonspor'a tutunması adına da önemli bir mesajdı diyebiliriz. Eski yıldız gözünü Trabzonspor'a dikti. Onu da söyleyebiliriz. Kim bu eski yıldız? Onu da sizlerle paylaşacağız ve Trabzonspor e, bu sezonun sonunda gerçekten çok önemli transferler yapmak zorunda. Bana göre nokta atışı en az beş ila yedi arasında transfer yapması lazım ki Fenerbahçe maçı bunu çok net gösterdi. Fenerbahçe maçında Trabzonspor sahaya Yusuf Sarı'yı, Afobe'yi, Abdülkadir Parmak'ı sürerken Fenerbahçe Samatta, Ozan Tufan, hatta Novak gibi e, geçen sezon Trabzonspor'un en önemli oyuncusu olan Novak'ı bile seksen altıncı dakikada e, sahaya sürdü ki bu da şunu gösteriyor. İki takım arasında bir e, kadro açısından bir uçurum olduğu gerçeği ortaya çıkıyor. Şimdi Trabzonspor bu kadro açığını da kapatmak zorunda ama nasıl? Biraz da mali olarak da şartların uyması gerekiyor. Önce Kasımpaşa maçına yönelik olarak biraz konuşalım isterseniz. Önce onları anlatalım. Sonra da başlıkları teker teker sizlere açmaya çalışalım. Trondsen, Kamil Ahmet Çörekçi ve Abdülkadir Ömür e, yok. E, sakatlıkları nedeniyle e, kadroda yok. yirmi iki kişilik bir kafileyle Trabzonspor İstanbul'a geldi. Saat on altıda Kasımpaşa'ya e, konuk oluyor. Abdülkadir Bitigen yönetecek karşılaşmayı. Ve bu maçın çok enteresan bir özelliği var. İlk karşılaşmayı hatırlarsanız eğer dört üç deplasmanda Kasımpaşa kazanmış. Yani Trabzon'da kazanmış.
Ve çok enteresan, yani neredeyse spor tarihine geçecek bir olay gerçekleşti, gerçekleşmişti. Kazanan takımın da kaybeden takımın da teknik direktörü e, gönderilmişti. Eddie Newton ve Mehmet Altıparmak ayrılmıştı. E, şimdi e, maçla ilgili Trabzon tarafını söyledik. Kasımpaşa tarafında çok ciddi eksikler var. Bir anlamda Trabzonspor rakibini ciddi manada eksik yakaladı desek yanlış olmaz. Öncelikle şunu söyleyelim. Ön bölgede etkili oyuncular Hodzic ve Telin yok. E, Telin hasta, Hodzic sakat ve Koita da kadro dışı. Dolayısıyla ön bölgede sıkıntı var. Peki arka taraf nasıl? Orta alan ve arka taraf. Orada da Göztepe maçında Lukasen kırmızı kart gördü, oynamayacak. Aytaç Kara da sarı kart cezalısı olarak forma giyemeyecek. Yani açıkçası sekiz eksik, eksik var ama bunların en önemlileri bu beş oyuncuyu saymak lazım. Trabzonspor adına önemli bir avantaj diyebiliriz. Gerçekten zor bir takıma karşı oynayacaktı deplasmanda. Şimdi e, devam edelim isterseniz. Önce e, eski yıldız gözünü Trabzonspor'a dikti dedik. Kim bu eski yıldız? Yusuf Erdoğan. Yusuf Erdoğan transfer değil bu. Yusuf Erdoğan e, çok formda. Özellikle e, işte Göztepe maçında e, oynadığı futbol, ondan önce Karagümrük maçında attığı iki gol çok formda. Yani bir anlamda Marlon'un e, ve özellikle önündeki Nwakaeme'nin e, son derece dikkatli olması gerekiyor. Sağ taraftan içeri e, devrilerek e, yaptığı e, pozisyonlar, oluşturduğu pozisyonlar ve çektiği şutlara çok dikkat etmesi gerekiyor e, Trabzonspor'un. Önce e, bunu söylemek istedim çünkü eski yıldız açıkçası e, biraz da biliyorsunuz bunlar oluyor. E, yani eski takımlarına karşı kazanmak e, oyuncuları biraz daha motive ediyor ya da o maçlara daha motive çıkıyorlar desek doğru olur. Şimdi Serkan Asan'la ilgili birkaç cümle söylememiz gerekiyor anladığım kadarıyla. Serkan Asan'ın top kaybı nedeniyle bu maçtaki hani Cüneyt Çakır ve Yaşar Kemal Uğurlu kadar suçlu olan bir isim olduğu şeklinde bir kanaat oluştu. Daha doğrusu bir tepki oluştu. Tabii ki o iki hakeme yapılan tepkilere söyleyecek herhangi bir şey yok. Ama Serkan Asan'a yapılan tepki bence biraz haksızlık gibi geliyor bana. Çünkü topu kaybettiği yer, Ferdi Kadıoğlu'na topu kaybettiği yer, orta alanın sağ bölgesinde neredeyse orta alandan on metre ileride kaybedilen bir topta gol olması açıkçası bu işin de faturasının Serkan Asan'a kesilmesi bence çok da doğru bir yaklaşım olmadı. altmış metre ileride, ha, kale önünde kaptırırsınız. Tamam, o zaman söyleyebiliriz ama burada bence e, çok da e, fazla haksızlık yapıldı. O haksızlığı görünce önce takım kaptanı Uğurcan Çakır e, devreye girdi ve Serkan Asan'a moral verdi. Arkasından da uzaklardan bir e, moral geldi. Yusuf Yazıcı Serkan Asan'a telefon açarak dedi ki hiç moralini bozma, e, bu tür hatalar olabilir e, ve sen Trabzonspor'un çok çok önemli bir değerisin dedi. Bu gerçekten e, bir moral açısından çok önemli bir konu olduğunu söyleyebiliriz. Yani bu moralin e, değeri var. Tabii bu arada şunu da söyleyeyim. Trabzonspor da boş e, durmadı. Bir spor psikoloğu vasıtasıyla Serkan'ın moralini düzeltmeye çalıştı. E, çalışıyor da hatta daha doğrusu. Ben Abdullah Avcı'nın da bir konuşma yapacağını kendisiyle düşünüyorum bu noktada. Şimdi e, devam edelim. Tabii e, söylemedim ama zaten onu biliyorsunuz. Vitor Hugo'nun maskeyle oynaması söz konusu olacak e, Kasımpaşa maçında. Ve e, açıkçası da şunu da söyleyelim. E, yeni bir çıkış e, arıyor e, Trabzonspor. Ve ön, enteresan da bir veri var. O veriyi de paylaşayım sizinle. Hafta içi fikstüründe dörtte dört yapan bir Trabzonspor var. Bu kez beşte beş yapma çabası var ki hafta içi fikstüründe lig lideri konumunda duruyor Trabzonspor. Onu da vurgulamamız gerekiyor. Şimdi şöyle söyleyelim. Özellikle yıldız isimle özel bir görüşme demiştim e, videonun başında. E, bu yıldız isim Ekuban. Özel bir görüşmeden kastımız şu. Şimdi Ekuban'da son haftalarda bir e, gerileme, oyununda bir e, sıkıntı olduğu e, gerçeği ortaya çıktı. Yani istenen performansı sergileyemiyor. Peki ne oldu da e, bu duruma geldi Ekuban? Şimdi onunla ilgili dört tane madde sayacağım size. Birincisi, e, yani sıralamada hangisi daha öndedir, hangisi arkadadır net bir şey söylemeyeceğim ama birincisi maddi. E, oyuncunun e, aldığı ücrette bir düzenleme planladı Trabzonspor ama henüz o düzenleme yapılmadı. yedi yüz elli bin euro kazanıyor. Bu gerçekten de e, genelde oyuncuların kafalarının takıldığı noktalardan biri oluyor. İkincisi ki oyuncuların en çok kafasının takıldığı bir başka nokta transfer. Saint-Étienne geldi ve çok beğendi oyuncuyu. E, transfer etmek istedi. O dönem belki gitmeyi düşündü. O noktada biraz e, kafasının karıştığını söyleyebiliriz. Ocak dönemi işte o Ocak döneminden bu yana bakın Şubat, Mart'a geldik. E, henüz daha toparlayamadı kendini. E, bir önemli nokta da şu, oyundan ilk alınan oyuncu oluyor genellikle ofansif bölgede. Ee, onun ben sağ tarafta oynadım, forvet arkası oynadım, sol tarafta oynadım noktasından daha çok oyundan alınma psikolojisinin onu olumsuz etkilediğini düşünenlerdenim. Ve bir de tabii e, Nwakaeme'nin gölgesi altında bir Ekuban'dan bahsediyorduk. Şimdi biraz daha farklılaştı. Dikkat ederseniz Bakasetas'ın gelişinden sonra Bütün e, ilgi Bakasetas'ın üzerine odaklandı. Bunun sonucu da açıkçası biraz e, ikinci plana düşmüş olması, e, başrolde iken, başrol e, çevresindeyken biraz ikinci rollere düşmüş olması da moralini bozdu. İşte bu gelişmeler e, Ekuban'ı özel bir görüşmeye çağırma durumunu ortaya getirdi. Yönetim bu, e, bu noktada Ekuban'la özel bir görüşme gerçekleştirecek ve oyuncunun yeniden e, çıkışa geçmesini sağlamaya çalışacak. Çünkü gerçekten de ön bölgede çok fazla alternatifi yok Trabzonspor'un. Djaniny, Ekuban, Nwakaeme ve Bakasetas. Yani çok seçenek yok. Hani Yusuf, Yunus Mallı, Yusuf Sarı denilebilir ama onlar bence daha ikinci rollerdeki oyuncular olarak kabul etmemiz gerekiyor. Şimdi gelelim, başta söylediğim bir cümle vardı. Trabzonspor'un bana göre beş ila yedi arasında oyuncuya ihtiyacı var. Yani bu kadroyla. Bu kadroya eklemek, bu kadrodan çıkartılacak bazı isimler de olacaktır. Eklemek gereken nokta atışı diyorum yalnız. Nokta atışı beş ila yedi oyuncu. Bu konuda scout ekiplerinin çalıştığını biliyorum. İsimler geldikçe sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Ama tabii mesele kaynak meselesi. Bu konuda da e, tabii ki bazı seçenekler var. İşte Uğurcan'ın e, gitme ihtimali üzerine konuşuluyor. Belki e, Ekuban, belki e, Edgar Ié, yani birçok isim üzerinden e, konuşabiliriz. Oradan bir takım gelirler elde edilebilir ama kaynak, önemli bir kaynak beklentisi de Yusuf Yazıcı'da. E, transferin kaynağını ondan sağlamayı da düşünüyor. Ne, nasıl e, kaynağı sağlayacak? Ee, Yusuf Yazıcı'nın fiyatı otuz otuz kırk milyon euro aralarına yükseldi. Yani o aralığa yükseldi. Dolayısıyla oradaki yüzde yirmilik gelir en azından bir iki oyuncunun transferi için bir kaynak oluşturacaktır diye düşünüyoruz. Böyle bir durum söz konusu. E, açıkçası sezon sonu Yusuf'un e, transfer olması halinde ki Premier Lig'den ve İtalya Ligi'nden istekliler var. E, bu durumda Trabzonspor'da kazanacak. Yani Yusuf giderken de, oradan başka, Lille'den başka bir yere giderken de hep Trabzonspor'a kazandıran oyuncu olarak e, görüldü diyebiliriz. Şimdi gelelim e, o isimden yönetime mesaj, beni alın dedi. Kim bu beni alın diyen? Zaten sezon başında ve Ocak transfer döneminde de e, konuşulmuştu ama artık açık açık aleni söylüyor. Bu isim Başakşehir'den Visca. Visca diyor ki ben e, taraftarı olan, kitlesi olan bir camiada oynamak istiyorum diye yönetime mesaj göndermiş. Ve zaten Abdullah Avcı'nın onu ne kadar istediğini hepimiz biliyoruz. Beni alın, ben Trabzonspor'da oynamak istiyorum diyor. Anlaşılan şu ki sezon sonunda Bir Visca hamlesi izleyeceğiz. Eğer oyuncu bu kadar istekliyse, hatta e, yönetimle de, Başakşehir yönetimine de şunu söylemiş. Ben size her şeyi verdim. Yıllardır e, iyi noktaya gelebilmemiz için her türlü çabayı gösterdim. Şampiyonluk yaşadık, Şampiyonlar Ligi'ne gittik ama artık beni bırakın, ben daha heyecanı olan bir camiada oynama e, iznini sizden istiyorum demiş ve olumlu da bir yanıt aldığını duyduk. Tabii çok kolay şeyler değil bunlar ama netice itibariyle Visca'nın sezon sonunda Trabzonspor formasını giymesini bekliyorum. Açıkçası bunu söyleyeyim. Tabii bugünden o güne her şeyi net bir şekilde vurgulamak çok kolay değil ama eğer oyuncu beni alın diye yönetime, Trabzonspor yönetimine haber yolluyorsa, kendi yönetimiyle konuşuyorsa bilin ki artık bu noktada mesafeler artık kısalmış demektir. Evet, beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın demeden önce tabii malum o küçük hatırlatmayı yapayım. Hem e, yorum ve değerlendirmelerinizi bekliyorum. Hem de abone olursanız e, daha geniş bir kitleye ulaşma şansını bize vermiş oluyorsunuz. Hoşça kalın, futbol dolu günlerle kalın.